Bakayım saniyesi tamam. Evet arkadaşlar, bu bizim zayıf kovanlarımızdan biri bu yılki. Açıyoruz. Mübarek karınca üstüne yine yuva yapmış. Sezona yetişmeyen zayıf kovanlarımızdan biri arkadaşlar. Öyle üzerine bir kat verdik. Zaten çerçeveleri de tamam değil. Bak göster kardeş. Çerçevesi de eksik. Şu orta tarafta birkaç balı var. Bakalım neler yapmış. Bugün sekizinci ayın kaçı kardeş? on üçü mü?
Bugün on üçü.
Bugün on üç. Artık çok kıymetsiz bir nektar geliyor. Daha fazla beklemenin bir anlamı yok. Bu bizim ufak arılarımızdan biri dediğim gibi. Bakalım ne yapmış, ne etmiş. Şöyle bir çerçeve yapmış arkadaşlar. Bakıyoruz. Damlama falan yok. Aleykümselam. Bu çerçevede de iyi balımız var fakat yavru var bu çerçevede. Sonra alınacak bir çerçeve. Bu kovanlardan bir bal beklentim yoktu arkadaşlar. İkisinde de yavru var. Bu şimdi bu yavruları ızgaralı kovanlarımız var. Onların üzerine vereceğiz arkadaşlar. Şöyle bir dursun. Ufak bir düzenleme yapalım. Yani iki çerçeve daha bal alacağız. Allah'ın izniyle bize bu yaklaşık bir beş altı kilo bal yapmış. Şeyi ne yaptık? Örtüsünü ne yaptım?
Hızlı bir şekilde bakalım ne var ne yok. Keşke yine ızgara koysaydık. Bunlar yavaş olduğu için ızgara falan koymadım, önemsemedim. Bu da yine aynı şekilde bir arı. Ondan biraz daha gücü kuvveti yerinde. Bunun ızgarası var arkadaşlar. Yine hızlı bir şekilde bakalım bunun da nesi varmış nesi yokmuş. Böyle güzel bir balımız var burada. Ben alt kasalardan bal almıyorum arkadaşlar. Sadece üstten bal alıyorum. Devam edelim. Sezon çok kötü başladı ama Allah'ın izniyle durum gayet iyi. Bakıyoruz arkadaşlar. Balda en ufak bir damlama yok. Bal olgunlaşmış. Balda en ufak bir damlamamız yok. Mevsim nektar zayıf olduğu için artık sırlaması arının çok zor. Bu ikinci çerçeve bundan aldık. Yaklaşık o çerçevede üç kiloya yakın bal var. Yani bu kovanımız mevcuduna göre bayağı iyi bal yapmış ya. İşte arının cinsi çok önemli arkadaşlar. Gerçekten arının cinsi çok önemli. Cins bir arıyla çalışırsan sonuç böyle nektarsız bir dönemde bile, nektarın az olduğu bir dönemde bile yüzünüzü güldürüyor arkadaşlar. Allah'a şükür.
Böyle arkadaşlar, arkalı önlü dolu komple. Hepsini sırlayamamış. üç kilo civarı bal var.
Normalde bir petekte kaç kilo olur? Dolu oldu mu?
Mevsim iyi olursa eğer biz burada otuz otuz beş kilo bal aldığımız olmuştur geçmişte. Ama tabi arının cinsi çok önemli. Her arı burada bal yapmıyor arkadaşlar. Şimdi bu kovandan neredeyse on kilonun üstünde bir bal var. on iki kilo civarı diye tahmin ediyorum bir bal var bu kovanda. Normalde hani bal yapmaz diye tahmin ettiğim kovanlardan biri. Bu çerçevede kıymetsiz bir bal var. Bırakıyorum arkadaşlar bunu. yüz gram bir balı var. Aynı şekilde bu çerçevede de öyle bir balı var. Bunları bırakıyorum arkadaşlar. Yani ikisini toplasan yarım kilo var ama onu da arı yesin. Aç gözlü olmaya gerek yok. Evet. Hemen hızlıca gidelim. Bu iyi kovanlarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Bundan iki çerçeve bal aldım. İki çerçeve balını aldık bunun arkadaşlar. Komple sırlamıştı iki tane çerçeveyi. İki çerçeve balını aldık. Güçlü bir kovan. Nüfus olarak. Bakalım ne yapmış. Yine bunun da burada az bir balı var. Onun olsun. Dibine kadar sömürmeye gerek yok yani. Bunu da bırakalım. Bakalım. Evet, bu çerçeve güzel. Fena değil.
Tamam. Bir kasa doldurduk Allah'ın izniyle. Ben genelde böyle yaprak kullanıyorum arkadaşlar. Arıları silerken. Fırçalar sert oluyor. Arıları öldürüyor. Yani ne kadar az hayvan, az arı öldürürsek o kadar iyi. Yani bu hayvan bu balı yapıyor. Onun için biraz düşünmek lazım. Yani bir sinek gibi bir şey, tamam ölsün ne olacak diye düşünmemek lazım. Hepsi birer birer çoğalıyor arkadaşlar. Ne aldık bundan? iki dört tane aldık. iki tane de evveliyatta almıştım arkadaşlar. Allah'a şükür. Beklentimizi karşılamadı ama yine yüzümüzü güldürdü arılarımız. Beklentimiz daha yüksekti ama Allah'a şükür yüzümüz güldü arkadaşlar. Eğer mevsim güzel olsaydı bu çerçevelerde full böyle kabarmış tepeleme sırlı olacaktı. Bu çerçevelerde üç kilodan aşağı çerçeve olmazdı. Hepsi üç üç buçuk kilo gelirdi. üç kilo yedi yüz grama kadar çerçeve gördüm arkadaşlar. Başka bir şey yok. Şu çerçevelerin de bir kiloya yakın bal var yine. Bunlar da onun olsun arkadaşlar. Evet, yine zayıf bir kovana geçelim.
Bu kovanımız da zayıf bir arıydı. on çerçeve bile olamadı. Ben de bunu böyle bir altılı bir kovana koydum. Bir kat verdim. Dedim ki bu bal yapar herhalde. Çünkü cinsine güveniyorum ama ana arısı yaşlı olduğu için nüfus olarak ilerleyemedi. Bunun anasını değiştireceğiz bu yıl zaten. Bu yıl bir şans daha verdik ona. Yaşasın dedik. İnşallah yavru atmamıştır katına. Evet, yavruyu yok. Çok güzel. İşte beni yanıltmayan bir yer arkadaşlar. Cins gerçekten çok önemli. Irk çok önemli. Görüyor musunuz? Katına bile yavrusunu yok. Hoppa.
Ama
Nüfusuna göre gayet yeterli bir bal yaptı arkadaşlar. Tüh, yavrusu var. Bu çerçeveyi de alacağız bunda. Izgaralı bir kovanın üzerine koyacağız.
yavrusu olduğu için neden alınmıyor?
Bak burada da yavrusu var. Ya alınabilir aslında yavruyla da bu sefer yavru zayiatı oluyor. Yani yavrular ölüyor yani sağım yapar esnasında. Ya öldürmeyelim. Ne gerek var? Biraz bekleriz. Yavru çıkar bir on güne. on gün sonra alınacak varsa yine yavru çıktıktan sonra gelir onu da alırız arkadaşlar. Yani acele etmeye gerek yok. Acele etmeye gerek yok. Şimdi şu kovanımızın üzerinde ızgara vardı. Bunu açalım. Bunu açalım.
Buradaki yavrulu çerçeveyi verelim buna. Burada bunun yavrusu çıksın. Hem de ızgara olduğu için de alttaki ana arı gelip buraya yumurta atamaz. Şunu bir kapatalım. Şunu bir kapatalım. Şurada da bir tane yavrulu bir çerçeve vardı demiştik. Onu da alıp buna verelim. Aşağı kısmı bitirelim. Aklımızdayken. Arılar hiç bize sarmadı, gördün mü? Hani biz maske giyiyoruz ama şu an maske çıkarsak da olur yani.
Evet.
Arıların bize sarma gibi bir durumu yok.
Demek ki arılar sahiplerini tanıyor.
Tanımıyor değil mi? Arımız sakin bir arı. İnsanla işi olmayan balcı bir arı. Bu kıt mevsimde bile yüzümüzü güldürdüler Allah'ın izniyle. Ha bir de bu bal sağım işleminde arkadaşlar hızlı olmak lazım. Siz ne kadar hızlı olursanız arı sizin balı aldığınızı bile fark etmiyor. Şimdi bakın ikinci açışımızda biraz daha arı bize kızıyor. Çünkü demin bir balını aldık, bir saldırı oldu gibi hissiyata kapılıyor. Tedirgin oluyor. Ne oldu ne bitti onu ölçüp tartmaya başlıyor. Heh. Bunu da buraya verdik. Şimdi o kovandan, o kovanda ızgara olduğu için yavrular çıktığında ana arı oraya tekrardan o çerçevelere çıkıp yumurta atamayacak. Bir on gün sonra buradaki balları da alacağız arkadaşlar. Çerçeveleri tam silmemiştim. Üzerlerinde arı vardı. Onlar kaçmaya çalışıyor. Başka kovanda olduklarını hissedince. Çünkü diğer arılar onları öldürüyor arkadaşlar. Onun için tekrardan naylonu kaldırıp onların uçmasına izin verdim.
Tamam, böyle arkadaşlar. Birazdan yine devam edeceğiz. Bu kovanlarımıza durum bu şekilde. Nasıl düğmeye bas. Açtın ya bir de ona bas.